Geçer bilgilere ulaşabilirler. Ee, ben arabanın bazı özelliklerine ve iki konuya ağırlık vereceğim. Ee, aşağı yukarı tamamen yerli bir araç. Camları, elektrik sistemleri ve lastikleri dışında her şey yerli.
Nerede fotoğrafın?
İki şanzıman seçeneği ve üç motor seçeneğiyle dört buçuk ayda imal edilmiş. Şimdi bu araba aracın yapılışı iddia edildiği gibi bir mucize mi değil mi?
Nerede geç şuradan.
Evet. Bu bir mucize eseri. Neden? Günlük dilde mucizeyi şu anlamda kullanıyoruz. Yapılması pek mümkün görülmeyen bir işin başarılması. Dört buçuk ayda bugün dahi bu aracı yapmak hemen hemen imkansız denecek kadar zor. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu araç var. Bunun kopyasını dahi dört buçuk ayda yapabilir miyiz? Şüpheli. Bilgisayar teknolojisinin olmadığı bir dönemde karar verilme aşamasından arabanın yürüyüşüne kadar geçen süre dört buçuk ay. Bir aracın, bir otomobilin yapımı için yaklaşık yüz elli bin teknik resim çizilmesi gerekiyor. Yaklaşık dokuz bin parça kullanılıyor ve bunlar mikron seviyesinde bir hassasiyetle üretiliyor. Bu kadar kısa zamanda tabii, e, resim çizmek, kalıp yapmak mümkün değil. Dolayısıyla hem bir mühendislik başarısı hem bir organizasyon başarısı. Dolayısıyla bilgi ve iman bir araya geldiğinde neler yapılabileceğinin, neler başarılabileceğinin müşahhas bir kanıtı bu.
Tamam abi, o kadar. Şimdi tamam, evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Çünkü, e, benim odam tam karşısı.
Mehmet abi şöyle.
Her gün bu arabayı görmek için gelenleri görüyorum, üzülüyorum şunun için. Sadece hikayesini dinleyip gidiyorlar. İki sonuç çıkarmamız lazım. Birincisi, bilgi ve iman bir araya geldiğinde neler başarılabileceği konusu. İkincisi, bu arabanın seri üretimine neden geçilemedi? Geçilebilmiş olsaydı ne olurdu? Bu arabanın seri üretimine geçilebilmiş olsaydı Türkiye'nin siyasi tarihi değişirdi. İktisadi tarihi değişirdi. İçtimai tarihi değişirdi. Neden geçilemedi konusu üzerine, neden seri üretimine geçilemedi, bu konuya zihin yormalıyız.
Şimdi tebliğ. Mustafa abi tebliğ.